Amerikalılar.
Türkler.
Uçakla o. Çok yapıyor ama bence ya.
Parkın iskele ne tarafta?
Hemen şu aşağıda.
Teşekkürler abi.
Ne abisi, amca da var amına koyayım.
Hold up.
Word card, play card, word card, play card.
Gırtlağa kadar borç kart.
Adını dağlara yazdım yarim, bulu camlara kaz.
Kara ormana nasıl giderim?
Buraya giden hiç geri dönmedi.
Nasıl lan?
Şurası işte amına koyayım, bir heyecan yarattırmıyorsunuz adama ya. Sik.
Cici, cici.
Yapma la.
Amına kodum.
Gitmek zorunda mısın?
Ulan iyi ki romantik bir film izledin ha. Alt taraf ekmek alıp geleceğiz lan. Gitmiyorum ya. Sığır. Varlık felsefesine göre o kalem orada yok. Nasıl yok? Bildiğin yok. Lan burada işte Kur'an çarpsın ki burada, Allah belanı versin ki burada. Bu...
Allah rapin cezasını verdi. Mama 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 microphone show. Mama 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 mama.
Aşkım çantandan sigarayı versene.
Hayır değil.
Allah Allah.
Nereye geldik lan? Polis! Neyse sınav on ikide zaten, sabah erken kalkar çalışırım.
Kanka kimseye söyleme yalnız, tamam mı?
Merak etme kanka. Yiğit Arzu'dan hoşlanıyormuş.
Ben görmedim böyle alımı çalımı.
Oğlum Birol. Ben mi? Yok ben Birol'a diyorum. E Birol benim. O zaman niye soruyorsun? Sır.
Hı? Ay amına koyayım. Alın şunu al.
Çekil. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nas melikin.
Şunu açsana.
Kavanozla birlikte yiyelim.
Baba lütfen ben bunları istiyorum baba.
Amına koyacağım şimdi seni. Bir müzik dinleyeyim. Kulaklık.
Dem dem yar gelir.
Bir düşüneyim. Mendili suratına atsak. Bir o yımrık, bir o şamar. Boş böğrüne kroşe. Anası sikildi. The Playing Dead Flash T V. Oğlum burası neresi lan? Yine mi yanlış geldik amına koyayım? Neyse tuş kilidini açıp kapayım, geri döneyim bari. Kızın bacağındaki selülitten farklı bir şey Nazmi. O bacağa su döksen rafting yaparsın. O kadar engebeli. Hırsızlara çok dayandım ama başarılı olamadım.
Cüzdanı ver. Telefonu ver. Görüşürüz.
Müdür!
Başkan! Oo aca!
Oo başkonsolos ne yaptın ya? Evet, küçükken iyi bir aile eğitimi aldığım kesinlikle doğrudur. Ye, iç, sıç. Video çekiyorum gerizekalı.
Ya! Benim karnım ağrıyor.
Canım neyin var?
Aşkım ölüyorum.
Aman.
Muzaffer abi değil mi lan o? Ölmedi mi oğlum o? Rabbimin işine bak. Öldürmeyin Allah öldürmüyor ya. Hadi oğlum al bir tane de gidelim ya.
Dur zaman arkadan alayım.
Tabii canım arkalardan al. Belki içmişlerdir çamaşır suyunu amına koyayım. Normal olmak.
Gözlükler hayırlı olsun.
Apache olmak.
Ay kardeşim gözlükler Rayban'dan Allah korusun nazardan.
Evet, küçükken Amerika'ya gitme gibi bir hayalim vardı ama sonra babamın tavsiyesiyle bu karardan vazgeçtim. Ok mu var Amerika'da lan? Kızım deli misin? Tabii ben de çalışamıyorum. Ama boş ver, sen de çalışma canım, beraber kalırız değil mi? Aman sakın çalışma, boş ver. No Smith, this is false. Var mısın lan kuyruksuz sığır? Biyolojik saldırıya mı maruz kaldın lan sen? Lan söz çenen bağına sıçarım, ağzına sıç. Bir su içeyim. Siktir. Daha getir getir, ne varsa getir getir. Durma hadi. Normal olmak. Araba hayırlı olsun. Apache olmak. Vay kardeşim arabalar falan Inter Milan yani. Normal olmak. Saatler olsun. Apache olmak. Oo birader saçlar şekil önümden çekil diyorsun.
Şunu alacağım da pahalı gibi sanki.
Al canım ya, ne olacak ki?
Ben şundan istiyorum.
Oldu canım, başka? Canım istersen biraz daha doldurayım.
Aşkım ben biraz daha alayım.
Ne yedin be güzelim be? Sığır. Yine çalıştığımız yerden sormayacak ya. İngiliz hocalar. Be quiet kids. Türk hocalar. Öküz Salih, tahtaya bak. Bu ne lan? Ağza bak. Kız varken. Özellikle ağız yapısı bir harika değil mi? Normal insan. Kardeş git işine. Apache. Gece gece yürek mi yediniz lan? Ağzınıza sıçarım sizin ha.
Sen nesin? Erkek. Ne istiyorsun? Özgürlük. Ne zaman?
Aşkım ne zaman?
Sekizde.
Sekizde. Aşkım bin kere denedim. Arkadaşlıktan çıkar diyorum, çıkarmıyor. Şifremi vereyim, sen mi yapacaksın? Tamam tamam çıkardı ya. İyi baba. Siz ne yapıyorsunuz? Sağ ol baba, var param. Dersler mi nasıl? Dur lan ben Titanic'i izleyeyim. Hiç izlemedim.
Sonunda çocuk ölüyor, gemi de batıyor.
Niye söylüyorsun lan? Niye söylüyorsun?
Hayatım ben lavaboya gidiyorum.
Tamam aşkım. Bakalım kimlerle konuşmuşsun. Zeytin, ekmek, ev halkı, fakirlik keyfi.
Aşkım bana fal baksana.
Gördüğümü söyleyeyim mi?
Söyle.
Burada telo var Leyla, birbirimizi yemeyelim yani. Kanka gömlek nasıl? yüz otuz lira verdim.
Pazarda on lira oğlum onlar.
Ağzına sıçarım seni. Ağzına.
Aşkım saçların dökülmüş sanki.
Nasıl dökülmüş? Dökülmemiştir ya. Dökülmemiştir. Dökülmemiştir ya. Dökül. Aşkım. Kızı. Yamuk ağız. Aşkım. Kızı. Yamuk ağız. Dart'ta bir numarayım birader. on ikiden. Biraz yakınlaşayım, o uzakta. Biraz daha. Amına koyarım.
Ya ne var ya, ne bağırıyorsun salak? Hadi lan bir yere gidelim, sohbet ederiz.
Bana da doldursana.
Bana da. Bize de.
Aşkım.
Lan! Kaç parasın bunda biliyor musun? Salak. İzmirli oturuşu. Adanalı oturuşu. Çorumlu oturuşu. Normal insan. Vücut çalışıyorum. Apache.
Birader basmışım amino asiti.
Der. İtalyan oturuşu. Fransız oturuşu. Türk oturuşu. İngilizler nasıl susturur? Shut up man.
Türkler nasıl susturur?
Hay çeneye bağına sıçayım, bir sus bebek yav.
Be careful man. Hayır yani, ayıkta kalalım da sonra sıkıntı çıkmasın birader.
Çekme güzel kardeşim, çekme. Sevdiceğine lanet yağsın, çekme. Gizem yalvarırım bir dinle.
Siktir git ya. Salak şey. İsmini söyle bana. İsmini. Müdür sensin. Ben müdür müyüm? Salak. Erdoğan'ın götünün kılı. Sen benim sinirli halimi görmedin herhalde. Gösteriverim ben sana sinirli yerimi.